Arkadaşlar, bugünün anısına Levent Bey'e biliyorsunuz güzel güzel bir çek veriyoruz. Bir bol sıfırlı bir çek veriyoruz.
Turgutlu Belediyesi ev sahipliğinde düzenlenen Zafer Bayramı, Bağ Bozumu ve Kurtuluş Şenliklerine damga vuran bir diğer olay da fidan bağışı hediyesi oldu. Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın'ın şenliğe konuk olan isimlere takdim ettiği fidan bağışı hediyesi büyük takdir topladı.
Ege Orman Vakfı'ndan arkadaşlar, Ege Orman Vakfı'ndan Büyük Üstad'ın adına ağaç bağışımız oldu. Biz hediye olarak onu uygun gördük Sayın Üstadım.
Başkan Çetin Akın, Ege Orman Vakfı işbirliği ile onar adet fidan bağışı hediyesini Edip Akbayram, Gülben Ergen, Ceylan Ertem, Barış Yarkadaş ve Levent Gültekin'e takdim etti.
Başkan Bey, Başkan Bey bizi devamlı gönlümüzden vurmaya devam ediyorsunuz. Bebekle başladınız, ağaçla devam ediyorsunuz ya. Yani alır, bir gerçekten verilebilecek en anlamlı hediye. Çok teşekkür ediyorum. Diyor ki burada çiçek verdim, böcek verdim, şeftali verdim, elma verdim. Onları koy bir kenara. Ben sizin adınıza çam ağaçları diktim diyor. Toprağa kalıcı bir hediye bıraktım diyor. Ben de çocuklar gülsün diye bunun için yapıyorum işte. O hayrı, o eğitimi toprağa temel atmak için. Benim adıma nereye yaptınız? Ege ormanlarına. Canım Ege. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten özel bir fidan oldu. Sağ olun.
Fidan bağışı hediyesinin oldukça anlamlı olduğunu ifade eden konuklar, ormanların yeniden hayat bulması için kendileri adına toprağa kalıcı bir hediye bırakılmasından dolayı Başkan Çetin Akın'a teşekkür etti.
Ege Orman Vakfı'ndan Büyük Üstad'ın adına ağaç bağışımız oldu. Biz hediye olarak onu uygun gördük Sayın Üstadım.